Bu bakımdan unuttuğun bir şeyden dolayı diyor, beni muaz etme, beni sorguya çekme.
Sorgu. Yani yukarıdakinde hocam Yuşa Aleyhisselam ben unuttum deyince eğer Musa Aleyhisselam onu azarlasaydı belki burada söz söyleme hakkı olmayabilirdi.
Çok güzel, evet, evet olmayabilirdi. Başkasının unutmasına laf ediyorsun da kendini unutmana niye evet, yani kendi unutmana evet azarlamadı.
Evet. Kendini unutunca orada da onu azarlamamıştı.
Niye e, böyle yani bahane e, bulması olmaz tabii.
Evet.
Peygamber en azından yakışmazdı. Bir de burada şu var yani önemli bir şey. Bu e, insanlara hataları hatırlatıldığında insan savunmaya geçmemeli. Yani o enaniyet çok kavi olduğu için mesela bir hatayı hatırlatıyorsunuz.
Refleks olarak.
Bir savunma, oradaki bir hatasını savunurken çünkü o mazeret mutlaka yanlış olacak, yalan olacak.
Evet.
Onu örtmek için bir yalan, onu örtmek için bir yalan. Maalesef hatayı kabul etmeme adına insanlar yalan üstüne yalanla çok daha fazla günaha giriyor. Oysa hatayı kabul etmek bir fazilettir.
Günah iyi.
Yani bu yani üzerinde belki çok durduk bunu.
Ve tevbe imkanı veriyor insana.
Yani iki şey insanın insanlığını gösterir, Müslümanlığını gösterir. Hatasını çok rahat kabul edip istiğfar etmesi, yapılan iyiliklere bilip teşekkür edip şükretmesi.
Evet.
Yani bunlar çok önemlidir. Şimdi fakat insan Hazreti Üstad diyor ya, hani koynundaki diyor akrebi haber verene rahmet okumaz, okumaz mısın?
Rahmet.
O akrep seni soksa, yani ölümüne sebep olsa dünyan gider ve kader yani ondanmış dersin ama o günahlar diyor ahireti mahveden akreplerdir.
Evet.
Öyleyse koynumuzdaki akrebe haber verene bir teşekkür ediyorsak, günahımızı hatamızdan dolayı bizi ikaz edene bin teşekkür etmek lazım en azından.
Evet.
Teşekkür etmek lazım. İşte burada Hazreti Musa'da yine o da var. Yani karşılıklı mükaleme çok hem e, tasavvufi hem şer'i ölçülerde cereyan ediyor.
Şer'i ikisi beraber.
Evet.
Evet.
Hazreti Hızır e, sesini yükseltmiyor yaptığından dolayı. Onu paylamıyor, azarlamıyor, hoş görüyor yaptığı hatayı. Yani itiraz etmesini. Çünkü zaten ben bunu demiştim diyor.
Evet.
Senin mizacın bu. Burası senin vazifen sahana girmiyor. Fakat sen istedin yani böyle bir yolculuğu bir ilim adına istedin. Ama ben bu yolculuğu benim de yapamayacağımı da baştan hatırlattım, söyledim.
Söylemiş.
Onu hatırlatıyor. Ben sana zaten demiştim diyor yani böyle yapamayacağını demiştim. Hatta burada yani üzülme manası var aslında. Yani itirazından dolayı utanma, yani üzülme manası var.
Hmm.
Çünkü zaten bunun böyle olacağı belliydi yani.
Evet.
Evet.
Argo tabirle hocam dakika bir gol bir diyorlar. İlk hadisede zaten bu tepkiyi gösterdin.
Evet.
Bir de hocam bu unutmayla ilgili tabii kıssadan bağımsız olarak yine bizim şeriatımızda da mazur görülebilir, mazur görülüyor dediniz unutma.
Tabii hadis var tabii yani hadis var. Unutma ve uyku bildiğim bir şey daha var galiba.
Ee, yanlış hatırlamıyorsam ama bunlar ümmetimden kaldırılmıştır diyor Efendimiz.
Evet.
MUAZ olmaz yani insan.
Yani oruç yiyenin unutması gibi şeylerde veya
Evet aynen yani evet oruç yiyenin unutarak yemedi nasıl bozmazsa yani orucu bozmazsa ama bu unutma katiyen iradi olmamalı. Yani o unutmaya sebep olacak bir hatamız, bir ihmalimiz olmamalı.
irade. Hafızlık yapıp unutan bir insan ondan sorumlu tutuluyor.
O mesuldür evet.
Yani çünkü o iradesi.
O mesuldür. Çünkü evet onu hafız artık onu ezberlemiş.
Evet.
Hatta zannederim o konuda da bir ağır tehdit ifade eden bir hadis var.
Evet.
İhtiva eden yani. Ee, unutu, o ezberden sonra Kur'an'ın unutulmasıyla alakalı tam metni hadis hatırlamıyorum ama bir tehdit var orada. Hafızlar hafız olmuşlarsa ona da Kur'an'ı hıfızlarında tutmak için gereken gayreti göstermeliler.
Ya unutmak mı?
Allah'ın verdiği o nimeti korumalılar yani ne olursa olsun korumalılar. O unutma e, öyle bir affedilecek bir unutma olmaz.
Unutmamız.
Evet.
Bir de hocam yine kısa bir şey sormak istiyorum.
Ama şu olur yani diyelim ki artık bir insan bir noktaya gelir, bir zamana gelir. Ee, mesela ben talebelik yıllarımda bir on beş dakikada bir sayfayı ezberlerdim. on beş dakikada pişirirdim. Yani yarım, yar, yarım saatte ezberlerdim.
Evet.
Şimdi bırakın yarım saatte bir ayet bile ezberleyemiyorum. Yani çünkü artık hafıza durmuş, tamamıyla durmuş.
Yaş. Evet.
Şimdi bazen insan bu noktaya gelince artık bu elinizde olmuyor.
Estağfurullah.
Yani ve e, biraz da son öğrendiklerinizden başlayarak geriye doğru unutuyorsunuz. Yani ne kadar mesela şeyin çok sevdiğim bir şiiri vardır. Yunus Necip Fazıl'ın Yunus Emre şiirini çok severim. Mansur şiiri gibi. Zaten yan yanadır onun kitabında. Üçüncü kıtasında bir beytinin yarısı var. Zaman zaman gidip bakıyorum fakat yine ezberleyemiyorum ne hikmetse o yarım beyti ezberleyemiyorum. Bir arkadaşım yarım mısra hatta yani. Bir arkadaşım vardı çok sevdiğim, köyümüzden Allah rahmet eylesin. doksan dörtte vefat etti trafik kazasında. Uşak'tan Erzurum'a giderken gidinceye kadar daha o genç yaşında bile bir beyti ezberletemedim kendisine bir şiirden.
Hmm.
Yani çünkü çok rahatsızlıkları olmuştu kendisinin. Dolayısıyla bayağı daha, daha yirmi beş yaşında filan o hafızası yani bir beyti bir ezberleyemeyecek kadar bitmiş gibiydi yani. Bir şeye girmiyordu çok içine. Şimdi böyle insan elinde olmayan unutmalar olur yani. Tabii bunlardan insan şey MUAZ edilmez.
Yani hastalıktan veya yaştan kaynaklananlar şey ama genç bir insanın unutkanlığı da bazen haram naz, harama nazar gibi şeyler de unutkanlığı tetikliyor diyorlar.
Yaşlılıktan, evet. İhmalden, ihmalden kaynaklanıyorsa tabii evet, evet. Evet işte evet harama bakma gibi, ondan sonra işte kendisini günahlardan korumama gibi e, ve ihmalde bulunma.
Evet. Doğru mu?
Mesela Kur'an'ı unutmama adına tekrarlar yapmama gibi. Mesela benim tanıdığım bir arkadaş var, hafız. E, teravih namazları da kıldırır. Mesela o hem her gün Kur'an'da mutlaka hıfzını devam ettirmek için mutlaka en azından okuması zannediyorum bir cüz okuyor her gün asgari.
Evet.
Ve Ramazan girerken de hemen hemen günde bir cüz neredeyse denecek kadar yani dört beş defa daha Kur'an hatmetmeden o e, teravihte imamlığına geçmez. Yani şimdi işte bunu Hafız Allah vermişse o hıfzı, yani bunun e, insanın koruma için gerekeni yapması lazım.
Maşallah. Evet.
İhmalde bulunmamak lazım.